Son 100 yıl içerisinde insanoğlu maddesel yapısıyla ilgili çok önemli iki keşifte bulundu. Protein ve DNA. Bugünkü bilgilerimizle bir insanın bütün doku ve organlarının temel bileşenlerinin protein olduğunu ve yine bütün işlevlerin protein kökenli maddeler tarafından yürütüldüğünü biliyoruz. Bir insanda bulunan tüm organlar, kaslar, kemikler, kıkırdaklar, saç, tırnak, kıllar, onlarca hormon, binlerce çeşit enzim, kısaca büyük küçük her yapının ana maddesi proteindir. Proteini biraz daha tanıyalım. Proteinler çok çeşitlidir ve her canlının kendine özgü binlerce çeşit proteini vardır. Durum böyle olunca her insanın proteine çok büyük ihtiyaç duyduğu büyük bir gerçeklik olarak karşımıza çıkar. İnsanlar protein ihtiyacını ağırlıklı olarak yumurta, et, süt, yoğurt, peynir gibi besinlerden karşılarlar. Dışarıdan aldığımız hiçbir protein, ihtiyacımız olan hiçbir proteinle uyumlu molekül dizimine sahip değildir. Bunun içindir ki yediğimiz her protein mide ve ince bağırsaklarımızda parçalanarak amino asit adı verilen yapı taşlarına ayrılır. Amino asitler 20 çeşittir ve bu 20 çeşit amino asidin farklı sayı ve farklı dizilimi ile milyonlarca çeşit protein oluşabilmektedir. Her insanın yüzü kendisine özgü proteinlerin oluşturduğu şekilden oluşmaktadır. Bunun içindir ki hiçbir insan bir başka insana benzememektedir. Animasyondaki dizide iki insanın yüzünü meydana getiren proteinlerin amino asit dizilimini gördüğümüzde her iki insanın da yüzünü oluşturan proteinin neden farklılık oluşturduğunu çok rahatlıkla anlarız.
Birer protein olan hormonlarımızdan veya enzimlerimizden tek bir amino asidin eksikliği veya fazlalığı veya yer değişikliği o proteinin tamamen iş yapamaz hale gelmesi demektir. Hangi besin kaynağından protein alırsak alalım, bütün proteinler mide ve ince bağırsakta parçalandıktan sonra milyonlarca amino asit meydana gelir. Bu amino asitler ince bağırsak çeperlerinden emilerek kana karışır. Oradan en son hücreler arası boşluktaki doku sıvısına bırakılır. Hücreler doku sıvısındaki serbest amino asitleri hücre içerisine alır. Asıl işlem bundan sonra başlar. Her hücre ihtiyacı olan proteini yapmak için bu amino asitleri kullanır. Canlıya özgü proteinler üretir. Her hücrede yüz binlerce amino asit bulunuyor olabilir. Asıl önemli sorun ise hangi protein veya proteinlere ihtiyaç duyulduğudur. İhtiyaç duyulan proteinin yapılabilmesi için amino asitlerin hangilerinin birbirlerine hangi sıradan bağlanacağı sorunudur. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi binlerce amino asitten meydana gelen bir proteinin amino asit dizilimindeki tek bir yanlışlık o proteini tamamen işe yaramaz hale getirecektir. Bütün proteinlerin hücre sitoplazmasında bulunan ribozom adlı organeller üzerinde sentezlendiğini unutmadan şimdi başta da ifade ettiğimiz yönetici molekül diye de adlandırılan DNA'ya dönelim. En kısa tarifiyle aslında DNA bütün canlılarda bir yazılımdır. Konumuzu insan özeli üzerinde yürütecek olursak, her insanın bütün proteinlerinin özelliklerini kodlayan devasa bir molekül olduğunu söyleyebiliriz. Bir insanın fiziksel, görsel ve işlevsel bütün özellikleri DNA'nın gen adlı bölümleri ile kodlanmıştır. Bütün enzimlerimiz, hormonlarımız, kodlarımız, saç rengimiz, ten rengimiz, saç şeklimiz, sinir sisteminden sindirim sistemine akla gelebilecek her şeyin yapımı ile ilgili gerekli bilgi DNA adlı dev bilgisayarlarda mevcuttur.
DNA'da her biri bir harf gibi işlev gören 4 molekül bulunmaktadır. Bunlar adenin, timin, guanin, sitozindir. Bu 4 molekül DNA alfabesini oluşturur. Bir insan DNA'sında bu harflerden yaklaşık 3 milyar adet bulunmaktadır. DNA'yı meydana getiren bu harfler anlamlı bir dizilimdir. Bu anlamlı dizilim bölümler halindedir. Her bir bölüme bir gen denir. Genler yaklaşık 1500 ila 2000 arasında değişen sayılardaki harflerden meydana gelmiştir. Bu kadar kapsamlı DNA molekülleri hücre çekirdeğindeki kromozom adlı paketçiklerin içinde bulunur. Kromozom sayısı insanlarda 46 adettir. Bir insanda bulunan 100 trilyon hücrenin tamamında da aynı sayıda ve aynı dizilişte tamamen birbirinin kopyası DNA'lar bulunur. Şimdi gelelim işin en can alıcı noktasına. İhtiyacımız olan proteinin yapılması için amino asit sıralarını şaşırmadan, karıştırmadan, fazla veya eksik hiçbir yanlışlığa yer vermeyecek şekilde protein sentezi nasıl olacaktır? Şunu öğrendik ki ihtiyacımız olan bütün proteinlerin şifreleri bütün hücrelerimizdeki DNA'da mevcuttur. Ancak bir protein olan insülin hormonu pankreas hücrelerinde, bir diğer protein olan hemoglobin ise alyuvar hücrelerinde sentezlenir. Bu sebepledir ki hangi protein nerede fonksiyonel ise orada sentezlenmektedir. Hemoglobin proteinin alyuvar hücreleri dışında bir yerde, insülin hormonunun da pankreas hücreleri dışında sentezlenmesinin yaşamımıza hiçbir katkısı olmayacaktır. Herhangi bir proteine ihtiyaç duyulması halinde ilgili hücremizdeki DNA yönetici rol üstlenerek protein sentezini başlatır. Konumuzu bir protein olan insülin sentezi özelinde sürdürelim. Şu halde olay pankreas hücresinde gerçekleşecektir.
Bu pankreas hücresindeki DNA'nın binlerce geninden bir gen olan insülin ile ilgili gen bölümü çözülür. Çözünen DNA bölümünün anlamlı zinciri yani insülin geni elçi RNA'ya bilgi aktarımı yapar. RNA veya mesajcı RNA, DNA'dan bilgi aldıktan sonra hücre çekirdeğinden çıkarak hücre sitoplazmasındaki ribozomlara gider, oraya yerleşir. Elçi RNA'daki üçer harflik şifrelerin her biri birer amino asidi kodlamaktadır. Sırası gelmişken belirtelim ki her amino aside özgü en az birer tane de taşıyıcı RNA bulunmaktadır. Taşıyıcı RNA'lar sitoplazmada bol miktarda bulunan kendilerine ait amino asidi bağlayarak ribozomlara götürürler. Ribozomlarda yerleşmiş bulunan elçi RNA'ların kendilerine karşılık gelen bölümü ile birleşirler. Her bir taşıyıcı RNA kendisinden sonra gelen taşıyıcı RNA'nın amino asidinin kendi amino asidiyle birleşmesinden sonra hemen ayrılır. Taşıyıcı RNA'lar tekrar tekrar kullanılırlar. Bütün taşıyıcılar benzer görevlerini yaptıktan sonra insülin adlı proteinin sentezlenme işi biter. İnsülin proteini de kan şekerimizin düzeyinin belirlenmesindeki hayati görevini yapmaya başlayacaktır. Konunun başından itibaren belirleyici iki maddeden bahsediyoruz. Biri protein, diğeri DNA. Biz burada bir protein olan insülin hormonunun yapılışını gördük. Aynı DNA'mız da DNA'nın benzerini sentezleyebilen bir gende bulunmaktadır. Bu gen sayesinde bir protein olan DNA polimeraz enzimi yapılır. DNA polimeraz enzimi proteinine ihtiyaç duyulduğunda yine az önce bahsettiğimiz gibi DNA'nın DNA polimeraz gen bölümü açılır.
Bu bölümden alınan şifre elçi RNA tarafından sitoplazmadaki ribozomlara taşınır. Ribozomlarda şifreler okunduktan sonra taşıyıcı RNA'lar ilgili yerlere aminoasit taşıyarak aminoasitleri birbirlerine bağlarlar. İşlem sonunda DNA polimeraz enzim proteini sentezlenmiş olur. Bu enzim DNA'nın tamamen benzerini yapmak, mevcut DNA'yı onarmak gibi işlevlerde bulunur. Dikkat edilirse DNA bir protein olan DNA enzimini yapıyor. Protein yapılı DNA enzimi DNA'yı yapıyor. Bu ilişki tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar sorusunu akıllara getirir. En basit bir eşyanın, örneğin bir sehpanın bile var olabilmesi için üç nitelik her zaman beraber gereklidir. Birincisi bilgi yani ilim, ikincisi istek yani irade, üçüncüsü güç yani kuvvet, kudret. Bu üç bileşenden bilgi var, istek var, güç yoksa sehpa oluşamaz. Bilgi var, güç var, istek yoksa sehpa yine oluşamaz. Tersinden bakacak olursak, güç var, istek var, bilgi yoksa sehpa yine oluşamaz. Şu halde ortada bir varlık varsa ki var, o halde bu varlık var olmadan önce bilgi yani ilim, istek yani irade, güç yani kudret mutlaka vardır. Ancak hakikat şudur ki DNA molekülü her biri son derece fonksiyonel ve hayret uyandırıcı binlerce gen kombinasyonlarının yanı sıra kendisini yapabilecek, yapması gerektiğini bilebilecek ne bir ilme ne de bir irade ve kudrete sahip değildir. Kaldı ki ilk DNA enzim denilen proteini olmadan var olamaz. Enzim proteini de DNA olmadan var olamaz. İki muhtaçtan hiçbir şey çıkamayacağına göre hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah'ın varlığı inancı insan aklının ulaştığı bir erdem olarak karşımıza çıkıyor.
Aynı zihinsel çabayı etrafımızdaki yüzlerce eşya içinde örnekleyerek kullanalım. Söz gelimi bir radyo, bir televizyon, bir uçak, bir otomobil, bir ev ve binlercesinin var olabilmesi için her biri için ayrı ayrı olmak üzere mutlaka ilim gereklidir. Yetmez, irade yani istek gereklidir. O da yetmez, güç de gereklidir. Biraz daha öteye gidelim, çok daha kompleks olan canlı organizmalar için de aynı zihinsel performansı gösterelim. Bir insan, bir tavus kuşu, bir kuzu, bir zambak çiçeği ve daha binlercesi çok daha fazla bileşenli bu formülasyonda, bütün evrenin bütün departmanları ile birlikte uyum içinde çalıştıklarını da gördüğümüzde, bütün evrenin aynı ilim, aynı irade, aynı güç havuzundan beslendiğini de anlarız.